Herkese merhaba. Bu dersimizde Illustrator programında yeni dosya açma konusunu işleyeceğiz. Hemen Illustrator arayüzüne dönelim. Illustrator'da yeni dosya açmak için File New komutunu kullanıyoruz. Aynı zamanda New from Template komutunu da kullanabiliriz. Bu komutu kullandığımızda ne oluyor? Burada daha önce template olarak, şablon olarak kaydettiğiniz dokümanlara ulaşabiliyorsunuz. Şurada blank templates'ler diyor. Mesela boş template'ler, şablonlar. Mesela burada bir kutu ya da bir broşür template'i görebilirsiniz. Mesela bir boxes new diyelim. Ben bu template'i kullanarak, yani kutu tasarımı yapacağım söz gelimi. Şöyle bir kutu bıçak izine ihtiyacım varsa bu template'leri kullanabilirim. Direkt bunların üzerine yazılarımı giydirip kutu haline getirebilirim. Şurada File menüsüne bastığımızda şurada bir aralarda, menülerde genel olarak böyle bir hepsinde bilmeniz gereken bir şey var. Şu aralarda çizgiler var. Bakın burada bir çizgi var, şurada bir çizgi var, şurada bir çizgi var. Bu menüleri kolay anlamanız için bu çizgiler yardımcı olur. Şuradaki mesela bu aralıktaki komutlar new, new from template, open, open recent files gibi komutlar dosya açma üzerine oluşan komutlar ve bunlar burada bu çizgiyle diğer komutlardan ayrılmış durumda. Burada da mesela close, save, save as gibi komutlar var. Bunlar da dosya kapama, kaydetme, farklı kaydetme, template olarak kaydetme, dosyayı başa alma. Yani bir programın, öğrenmekte olduğunuz bir programın arayüzünü incelerken böyle küçük nüanslara dikkat edin. Bu çizgiler niye var bu aralarda? Bu çizgiler mesela bu yüzden var. Şimdi biz konumuz olan yeni dosya oluşturmaya dönelim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Illustrator yeni kullanıcıları için hazırlıyorum bu şeyi biliyorsunuz, oynatma listesini. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mümkünse İngilizce kullanın programları. Yani biz Türkçemizi seviyoruz. Fakat İngilizce uluslararası bir dil olduğu için geçerli olan ve sizi bu programı öğrendikçe, öğrenmeye devam ettikçe, ileride internetten bazı kaynaklar araştırdıkça aramakta olduğunuz şeyin İngilizcesini aramak durumunda kalacağınız için lütfen İngilizce kullanın bu programları. Universal bir kazanç olur sizin için. Şimdi File New diyoruz ve yeni dosya açma komutu veriyoruz Illustrator'da. Evet, ekrana böyle bir pencere geldi. Bu kimi sizin bilgisayarınızda Illustrator'ı açtığınızda direkt gelebilir bu. Welcome screen olarak, karşılama ekranı olarak. Ben bunun böyle benim kullandığım Illustrator bu şekilde açılıyor. Burada şuradaki sekmeleri görüyorsunuz yukarıdaki. Şurada New Document diyor. Mesela ben en son Recent diyor. En son oluşturduğum yeni dokümanlardan birisi A4 ebatında şu milimetrik ölçülere sahip bir dokümanmış.
Bir diğeri ise piksel ölçülü bir dokümanmış. Bunu muhtemelen baskı için hazırladım. Açtığım bir sayfaydı. Bunu da internete bir banner türü bir şey yapmak için hazırladığım bir sayfaydı. Şuradaki yine burada bir çizgi var. Bu çizgiden sonra şuradaki sekmelerde tıkladığınızda mesela mobile sekmesine tıkladım. Bana burada presetler veriyor. Yani hazır ayarlar. Bunlar Illustrator programı size diyor ki iPhone X'te bir tasarım yapacaksan mobile'e gel, iPhone X'in üstüne tıkla ve yeni doküman oluştur diyor. Create diyorsunuz ve yeni dokümanınız iPhone X'in arayüzüne göre, ekranına göre oluşmuş oluyor. Yeniden New menüsüne girelim. Mobile için değil de ben web için tasarım yapacağım diyorsunuz. Web'e basıyorsunuz. Mesela burada size belli ölçülerde belli hazır ayarlar veriyor. Fakat bunlara bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Mesela dersiniz ki yok, ben kendi ayarımı kendim yapacağım. 1280 piksel değil de 2000 piksellik bir width eni olan bir sayfa açmak istiyorum ve 1000 pikselde boyu olan bir sayfa açmak istiyorum. İşte tek bir sayfa mı olsun, birden fazla mı olsun? Burada artboardları çoğaltabilirsiniz. Tek sayfa olsun. Illustrator'da bu sayfa konusundan bahsederken tabii ki istediğiniz kadar sayfa kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Fakat bir InDesign gibi de görmemek lazım bunu. Broşür, katalog gibi 60 sayfa, 80 sayfa türü işlerinizi burada 80 sayfalık bir Illustrator dokümanı oluşturup yapmaya çalışmayın. Kasar. O işler için InDesign tercih edilir. Bunu da lafı gelmişken söyleyeyim. Tek sayfalık 2000 pikseli 1000 piksel bir sayfa oluştursun istiyorum. Burada bleed diye bir kısım var. Bu kısım sayfanın etrafında bir taşma alanı belirler. Mesela sayfamızın etrafından 10 piksellik bir taşma alanı olsun. Bu ne anlama geliyor? Beyaz bir sayfa açılacak ve o sayfanın 10'ar piksel dışından top, bottom, left ve right dört tarafından da 10'ar piksel dışından bir çerçeve olacak. O çerçevenin amacı daha sonra bundan bahsedebilirim belki ya da şimdi bahsedeyim, yani hazır gelmişken konusu. Bleed demek taşma payı. Yani eğer sayfanın kenarına bir şey koyduğunuzda sayfanızın mesela sağ üst köşesine ya da sol alt köşesine bir şey denk geldiği zaman onu biraz dışarıya doğru taşmasını istersiniz ve genellikle bu bleed taşma payı web üzerinde değil de print, baskı üzerinde bir şey oluşturduğunuzda daha çok lazım olacaktır size. Mesela şimdi bir baskı dokümanı hazırlıyoruz söz gelimi. Diyoruz ki A4 kağıt olsun ölçüsü ya da kendim belirleyeceğim ölçüsünü. Şöyle bir ölçüde olsun, 300 mm, 300 mm, 300 mm böyle kare şeklinde. Oryantasyonu işte yönü yatay olsun, dikey olsun, buradan seçiyoruz. Bleed kısmına geliyoruz. Diyoruz ki bu sayfanın 5'er milimde Şuradaki şey işaretli olduğu zaman zincir buraya yazdığın rakamı hepsine uyguluyor. 5'er milimde her taraftan taşması olsun diyoruz. Ve burada diğer opsiyonlarda da renk modunu ve çözünürlüğünü gösteriyor. Create dediğimizde şu anda print için, yani baskı için A4 ebatında 30 santimetreye 30 santimetre, buradan bu ölçüyü de görebilirsiniz. 30 santim 30 santim yarım santim taşma payıyla yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Bakın şurası bizim sayfamız, şurası da taşma payı. Bu taşma payı ne işe yarıyor? Mesela baskı için bir doküman oluşturdunuz ve şu köşeye bir kutucuk koydunuz. Herhangi bir grafik objesi koydunuz. Bu şimdi baskı için oluşturulunca bunun işçilik aşamasında, matbaa aşamasında bunun tam buradan kesilmesi gerekiyor. Sıfır. Yani bu da tabii mümkün olmayabiliyor. Çünkü birçok işlemden geçiyor kağıt ve buraya tam sıfır kesmek mümkün olmaz. Böyle durumlarda bu taşma payına doğru büyütüyorsunuz grafik çalışmanızı ve burada keserken biraz dışarıdan kestiği takdirde de sizin grafik tasarım yaptığınız görsel değişmiyor. Bunu belki daha ilerleyen safhalarda bahsedebiliriz. New doküman oluşturma böyle. Yeni doküman oluşturma Illustrator'da böyle. Hazır ayarlardan faydalanabiliyorsunuz ya da kendiniz şuradan print sekmesini seçip tamam print baskı için hazırlayacağım dosyayı fakat ölçülerini ben belirleyeceğim. Taşma payını ben belirleyeceğim deyip yeni dosya oluşturabiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.